Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakülü boynuna dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan. Kesme ümidini Kadir Mevla'dan. Şehirler vardır tarihe tanıklık eden, dünle bugünü buluşturan. Şehirler vardır milli mücadeleye ev sahipliği yapan. Şehirler vardır doğal güzellikleri ve kültürel değerleriyle gezilmeye değer. Şehirler vardır sımsıcak misafirperverliğiyle sizi kucaklayan. İşte o şehir Afyonkarahisar'dır.
Afyonşehir stüdyolarından herkese merhabalar değerli takipçiler. Ben Havva Satılmış. Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla dokuz kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde yüzde yirmi beş, Türkiye genelinde ise yüzde yirmi oranında kaldı.
Türkiye'de ise yüzde Türkiye Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız Afyonkarahisar.
Afyonşehir stüdyolarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Ben Havva Satılmış. Bugün günlerden on dokuz Mayıs Pazartesi, haftanın ilk gününde Canlı Gündem programında Afyonkarahisar, e, Afyonşehir Gazetesi Yazı İşleri Müdürü gazeteci Polat Yılmaz yayın konuğumuz. Her pazartesi olduğu gibi bugün özel bir tarih on dokuz Mayıs, e, bağımsızlık mücadelemizin tamı tamına atamızın Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak basışının tamı tamına yüz altıncı yıl dönümü. Meydanda da pek çok etkinlikler var bu kapsamda. Önce konuğuma dönmek istiyorum. Polat Yılmaz, yayınımıza hoş geldin.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
İyiyiz. Bayram kutluyoruz. Gazeteciliğe devam ediyoruz.
Çok şükür. Bugün on dokuz Mayıs ve biz de az önce meydandaydık. Canlı yayınlarımızda da sizlere aktardık.
Evet.
Afyonkarahisar Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü ve Kültür Müdürlüğü tarafından, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından ortak bir organizasyonla harika bir atmosfer oluşturulmuş.
Evet.
E, pek çok stand kurulmuş oraya. E, çocuklar zaten çok coşkulu. Bu anı biz de Afyonşehir'den an be an aktardık. E, bugünle ilgili neler söylersin?
Dün de dün akşam da bayrak geçidi vardı.
Öncelikle on dokuz Mayıs'ın... Evet.
Sabah işte Atatürk anıtına çelenklerin sunulmasının ardından Veysel Eroğlu Spor Salonu'nda bayram kutlamaları vardı.
Hı hı. Hı hı.
Hemen arkasından Sayın Vali Kübra Güran Yiğitbaşı'nın çok güzel bir açıklaması vardı. Ben e, takip ettim, okudum.
Harika.
Yani güzel şeylere değindi, gençlere ümit verdi. İşte biraz önce de Sayın Belediye Başkanı Burcu Köksal halka e, sesleniyor.
Hı hı.
E, tabii e, ne mutlu milli bayramların ve dini bayramların değerlerini bilene. Şimdi on dokuz Mayıs e, birçokları tabii bunu bayram gibi algılasa da e, Atatürk'ün e, on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde söylediği bir söz vardır. Yaveri Cevat Abbas'a.
Ne diyor?
İstanbul Boğazı'nda işte Yıldırım orduları dağıtılmış. Daha öncesinde şimdi konunun başına gidelim.
Hı hı. Hı hı.
otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanıyor ve Osmanlı'nın orduları dağıtılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Osmanlı'nın orduları dağıtıldıktan sonra tabii dağıtılan ordular içerisinde Yıldırım orduları da var ve Mustafa Kemal bu orduda bir komutan Mirliva rütbesinde. Albayla şimdiki Tuğgeneral arasında bir rütbe. Şu anda kullanılmıyor rütbe.
Hı hı.
E, tabii İstanbul'a geliyor artık ordusuz bir komutan olarak.
Hı hı.
<coughs> Yanında da Yaveri Cevat Abbas. E, Kartal İstimbotuna biniyorlar. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz.
Hı hı.
Bu tarihte tam o gün İstanbul işgal ediliyor. Kim tarafından? Atatürk'ün e, bir e, alt rütbedeki subay olarak Çanakkale'de yaptığı hamlelerle cepheyi yöneten Alman General Liman von Sanders'e rağmen yaptığı hamlelerle Boğazlardan geçirmediği İngilizler tarafından bin dokuz yüz on beşte geçirmediği İngilizler hemen üç yıl sonra İstanbul'u elini kolunu sallaya sallaya gelmişler.
Hı hı.
Boğaz'ın her yanlarına demir atıyorlar. Tabii e, Cevat Abbas da asker ve dayanamıyor İstanbul'un işgal görüntüsüne, ağlamaya başlıyor.
Hı hı.
Atatürk'ün orada bir sözü var. Diyor ki, onu teselli ediyor. Geldikleri gibi giderler diyor. Geldikleri gibi giderler. on dokuz Mayıs bu vatana e, ayak basan, işte güneyde Fransızlar, Antalya'da İtalyanlar, Afyon'a hatta Haymana'ya kadar Yunanlılar ve e, Çanakkale Boğaz dahil olmak üzere İstanbul'a kadar gelen Yunan, e, İngilizlere geldikleri gibi giderlerin e, Bu sözün altını doldurmak için yapılmış bir e, eylemdir, harekattır. Ve e, şimdi ben o tarihi çok yakından inceledim. Atatürk'ün dehasıyla e, başarıya ulaşmış bir harekattır. İşte Bandırma vapuruyla Samsun'a ayak basılması, e, o iznin zaten alınırken e, şimdi İngilizlerin izni olmadan İstanbul'dan ayrılamıyorsunuz. İşte oradaki Rum çeteleri e, durdurmak için, onlara saldıran Türkleri durdurmak için bir kılıf bulunuyor. Ve zaten Havza'ya varır varmaz arkasından e, telgraf çekiliyor İstanbul'a dön diye. Atatürk bu telgrafa e, itibar etmiyor. Amasya'ya geçiyor. Amasya'da halk karşılıyor. Oradan Erzurum'a geçiyor. Erzurum'da me- mesleğinden istifa ediyor. Osmanlı sürekli geri dön diyor İngilizlerin baskısıyla, çünkü işgal altında, padişahın yetkileri kısıtlanmış. Ee, ve Atatürk dönmüyor. Ee, tabii bu on dokuz Mayıs'ın başarıya ulaşmasında, geldikleri gibi giderler sözünün başarıya ulaşmasında Kazım Karabekir'i unutmamak lazım. Ona tutukla dedikleri halde geliyor ve Atatürk sivil oturuyor bir yerde, emrinizdeyim, ben ve kolordum emrinizdedir diyor ve Atatürk rahatlıyor orada. Hatta e, denir ki Kazım Karabekir geliyor dediklerinde suratı bembeyaz oldu. Tutuklanacağını ve İstanbul'a gönderileceğini sanıyordu. Tabii ondan sonra e, Sivas Kongresi toplanıyor. Sivas'a gelirken e, para bulamıyorlar Erzurum'dan. Yolda arabanın lastiği patlıyor, ot dolduruyorlar, elbiselerini dolduruyorlar. İşte Erzurum müftüsünün öncülüğünde e, para toplanıyor. Hatta Atatürk'ün Erzurum Kongresi'nde giydiği elbise Erzurum müftüsünün elbisesidir. O çizgili bir pantolon vardır ayağında, kendine yakışık, yakışmayan. E, yani böyle bir e, şey ve Ankara'ya geliyor, tabii para yok. Ankara'da geldi ama hiçbir şey yok. İşte şeyler e, oradan buradan toplanmış e, milletvekilleri, mebuslar hanlarda üst üste yatıyorlar. Doğru dürüst ceketleri yok, elbiseleri yok. Öyle bir yokluk için, hatta fakr-ı zaruret dediği Atatürk'ün tam öyle bir şeyde geliyor ve arkasından e, Batı cephesi karargahı e, şeye taşınıyor, Akşehir'e. Akşehir'e gelip gidiyor sürekli. Hatta Atatürk Tuz Gölü demez Konya üzerinden, Tuz Çölü üzerinden, Tuz Çölü üzerinden. Hep Tuz Çölü der orası. Belki de doğrusu Tuz Çölü'ydü o bölgenin. Ve işte bu planı hazırlarken İşte SAT planı deniyor Afyon'dan yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlattığı harekata Arapça SAT harfine benzer.
Hmm.
E, ağırlık merkezi e, Şuhut, Tınaztepe ve Sinanpaşa Ahır Dağları üzerine kaydırılıyor ordunun ve e, Atatürk'ün hocası e, buna şiddetle karşı çıkıyor. İkinci Ordu Komutanı e, ve diyor ki Ankara ile Yunanistan, Yunan güçler arasında hiçbir güç bırakmadım. Ben buna imza atamam diyor. Ve Atatürk buna rağmen işte Afyon'un güneyine alıyor şeyi ve yirmi altı Ağustos hepimizin bildiği gibi Yunan'ın hiç beklemediği bir yerden e, taarruzu başlatıyor ve dokuz Eylül'de de İzmir'e iniyor. İzmir'e iner inmez oh İzmir'i aldık, rahatladık, hadi herkes dağılsın demiyor. İngilizlere İstanbul'u terk edin deyip orduyu Çanakkale'ye yürütüyor. Zaten bu süre içinde e, Ankara'da Maarif Kongresi'ni topluyor bin dokuz yüz yirmi birde savaş sürerken, ülke işgal altındayken Maarif Kongresi'ni topluyor. Savaş biter bitmez İz- İzmir'de bin dokuz yüz yirmi ikide e, İktisat Kongresi'ni topluyor. Yani en büyük savaş cehaletle yapılan e, savaştır mottosuyla işte eğitimde adımlar atıyor. İşte İstanbul Üniversitesi'nin notlarında okumuştum ben. E, o günün şartlarında bırakın okulu falan on binden fazla köyde cami yok. Yani insanlarda, kadınlarda okuma yazma oranı binde birlerde, erkeklerde yüzde altılarda. Şimdi Atatürk'ün devrimlerinde, Atatürk'ün kurduğu ülkeye karşı çıkmak isteyenler dedemizin mezar taşını okuyamıyoruz argümanları ileri sürüyorlar. Halbuki Osmanlı'yı çok yakından inceleyip o safhaya baktığınızda normal halkın dedesinin mezarında öyle yazılı taş falan yoktu. Sadece seçkinlerin, saraya yakın çevrelerin ve gayrimüslimlerin mezarlarında vardı. Yani dedesinin o zaman e, su gibi ezbere oku yazsa da dedesinin mezar taşını okuyamazdı çünkü yazı yoktu. Yani buna rağmen Atatürk'ün yaptıklarını görmezden gelmek doğru bir şey değil bugün. E, kimin e, sözüm ona merdiven altı tarihçilerinin e, söylediklerine uymak e, çok doğru bir şey değil. Ben o bakımdan Sayın Valinin konuşmasını çok önemsedim bugün. E, Atatürk'ü örnek gö- göstermiş. Hatta şöyle demiş, yani yılgınlığa gerek yok. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Yani doğrusu da budur. Yani Türk milleti sadece Osmanlı yıkılırken o kara ihtiyaç duymadı. Selçuklu yıkılırken de, daha önce Karahanlılar yıkılırken de işte Orta Asya doğru bunu aşama aşama geriye götürmek lazım. Ve Türk milleti her zaman Devlet kurmuş ve dünyada çok ender bir millette vardır bu. Kurduğu devletleri bir nişane gibi Cumhurbaşkanlığının forsuna getirip koyan. Çünkü biz devleti de yıkarız, devleti de kurarız, bunu yapabiliriz. Ve yapmışız da nitekim. Dolayısıyla ben şu andaki konjonktürdeki sıkıntıların Türk milletinin önünde asla bir engel olacağını düşünmüyorum. Ee, bizi dinleyenlerin e, güncel e, siyasi tartışmaların dışında Türk tarihini çok iyi okumalarını ve Türk tarihini çok iyi bilmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Ee, on dokuz Mayıs etkinlikleri dedik. Aynı zamanda şehrimizde de pek çok etkinliğin, yani önemli günlerin coşkuyla kutlanması bir yana pek çok festivaller de düzenleniyor. Hatta bu sene pek çoğunun ilki gerçekleşti. İşte bunlardan bir tanesi birinci Uluslararası Kocatepe Tiyatro Festivali'ydi. Ee, yine on beş on sekiz, on altı on sekiz tarihleri arasında, on altı on sekiz Mayıs tarihleri arasında düzenlenen Yaşayan Miras e, Festivali de çok coşkuluydu, çok güzeldi. Biz de arkadaşlarla birlikte gidip orada canlı yayınlar yaptık. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ve Afyonkarahisar Valiliği'nin işbirliğiyle yapmış olduğu. E, otuzdan fazla yanılmıyorsam stand vardı ve oldukça Aküfest'te vardı.
Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde de Aküfest vardı. Evet.
Yine Aküfest'te dört gün boyunca sürdü. E, festivaller şehri olma yolunda gidiyoruz sanırım ve pek çoğunun yine bu sene ilki gerçekleşiyor.
Bu Türkiye'de de böyle. Ee, bu Mehmet Şimşek'in hazırladığı bir tasarruf tedbirleri genelgesi var.
Hı hı.
Ee, ve bu genelge bazı şeylere uygulanıyor, bazılarına da uygulanmıyor. Mesela nereye uygulanıyor? Ee, bu kamu kurumlarına gidip deseniz ki ya işte Afyon'da iki tane resmi ilan alan akredite olmuş yerel gazete var. Birisi işte Afyonşehir, birisi de Ana Haber.
Hı. Ana haber.
E, abone olun, tasarruf tedbirleri var. Mesela bu tasarruf tedbirleri yayınlandığında Afyon Kocatepe Üniversitesi ilk olarak bizim gazete aboneliğimizi iptal etti.
Ne gibi?
Biz her şeye rağmen onların haberlerini değerlendirmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi ama buna rağmen bu festival düzenleyenlere bir tasarruf tedbirleri falan yok. Bakıyorum işte etkinliğe birileri çağrılıyor. Etkinlik kapsamında yemekler düzenleniyor. Sanatçılar geliyor. Bir şeyler yapılıyor. Yani e, bu tasarruf tedbirleri kapsamından nasıl çıkartılıyor? Ne oluyor? Nasıl festivaller şehri oluyoruz bilmiyorum ben. Yani ve ben e, tasarruf yapıyorsak hepimizin yapması lazım. Yapmıyorsak da e, bir kısım kurumların veya kişilerin haklarının zedelenmemesi gerektiğini düşünüyorum bu kapsamda. Mesela eleman alımları durduruldu.
Hı hı.
Birçok insan işte işe giremiyor filan, işte bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Öğretmen atamaları daraltıldı. Madem yapıyoruz e, tasarrufu, toplum <laughs> olarak yapalım.
Hı hı.
<coughs> Yoksa ne tiyatro festivaline karşıyız, ne işte orada keçelerin sergilenmesine, fotoğrafların sergilenmesine karşıyız.
Hı hı.
Ama ben çok doğru bulmadığımı ifade etmek isterim.
Hı hı.
Ayrıca Afyon Valiliği durduk yerde Türkiye'de bir ilk olarak Yaşayan Miras Festivali'ni niye düzenlendi, neden Afyon'da düzenlendi?
Hı hı. Neden?
Bilmiyorum, işte ben bu soruyu soruyorum buradan. Şimdi burada harcanacak parayı Ayazine'ye harcasaydık, Ayazine'yi daha gündeme getirseydik, yapılması gerekenleri yapılsaydı, oradaki kazılarda yarım kalan kazıları tamamlasaydık, kendi, işte dördüncü aşama bitmiş, daha beşinci, altıncı aşamalardı.
Hı hı. Hı hı.
Oralarda kullansaydık ne olurdu? Yani şimdi e, keçecilik eyvallah. Yani keçecilik sürekli zaten gazetecilerin yaptığı haberdir.
Hı hı.
Keçecilik ölüyor. Halbuki öldüğü falan yok. Bakırcılık ölüyor. Ölmez. E, ölmez yani, illaki kapitalist sistemde her talep kendi arzını yaratır.
Ölmez mi? Azalır belki. Hani.
Siz iyi bir şey yapıyorsanız o taliplisini bulur. Bundan iki yüz sene önce insanların canı kola mı istiyordu yemekte? Ama bugün milyarlarca şişe kola satılıyor, doğru mu? Yani şimdi bir şey yok ama ben bu festivallerin falan biraz tasarruf tedbirleri kapsamında ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani kültürel belki alanda öyle bir boşluk vardır ve kültürel alanda bu işler yapılıyordur.
Hı hı.
Ama işte Afyon Kocatepe Üniversitesi dört gün festival yapabiliyorsa bir gazetenin aboneliğinden de kaçınmaması gerekir. Bu da kültürel bir faaliyettir eninde sonunda.
Bu arada aboneliğimiz o kadar fazla da mı, o yüzden mi böyle, yoksa ödenemeyecek bir şey.
Yok, ben sadece örneklendiriyorum konuyu.
Hı hı.
Yani azlığından çokluğundan değil.
Hı hı.
Yani bir gazete okumak da kültürel bir faaliyettir sonuçta.
Evet.
Yani tasarruf tedbirlerine uyuyorsak hepimiz uyuyalım. Uymuyorsak da yani çok beylik laf konuşmayı sevmiyorum ama bu ne periz, bu ne lahana turşusu demeyelim.
Evet.
E, o bakımdan ha, işte Ferhat Göçer geldi, Ekin miydi, Engin miydi, Ekin Uzunlar diye birisi geldi.
Ekin Uzunlar.
İşte Ayazin'de bir şeyler yapıldı filan. Yani hepsine eyvallah ama işte bazı şeylerin de doğru dürüst mecrada götürülmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. E, yani festivaller elbette yapılsın, daha seyrek yapılsın gibi mi düşünmeliyiz aslında o?
Yok, öyle, öyle değil. Yani tasarruf tedbirlerine takılıyorsa her şeye takılsın, takılmıyorsa hiçbir şeye takılmasın. Öyle demek istiyorum. Yani işte bir boşluk bulan oradan yürüyüp dört gün festival yapıyorsa bir yerel gazetenin de aboneliğini kesmesin.
Hı hı.
Onu de- demeye çalışıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Ee, belediyelerle ilgili bir şey var. Nüfusu iki binin altına düşen belediyelerin köy olması durumu Afyon'da da pek çok yeri etkiliyor. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun Polat Yılmaz?
Şimdi bir büyükşehir yasası iki bin on üç yılında çıktı.
iki bin on üç. Hı hı.
iki bin on üç yılında. iki bin on dört yerel seçimlerinde de uygulandı.
Hı hı.
Afyon'da kırka yakın belediye kapandı bu taşıma nüfusla belediye olanlar.
Hı hı.
Hatta o çerçevede eski bucaklardan Haydarlı ve Gümü de kapandı.
Hı hı.
Sonra yakınlarındaki köylerle birleşerek onlar yeniden belediye tüzel kişiliğini aldı.
Hı hı.
Fakat yine de bazı belediyeler nüfusu çok düşük köy statüsünde.
Hı hı.
Şimdi sadece belediyenin gelen maaşı personeline dağıtmasının dışında buralarda üçer dörder tane de muhtarlar falan var. Yani köyleri mahalleye bölmüşler, muhtarlar görev yapıyor.
Evet. Hı hı.
<coughs> Ben AK Parti'nin yeni meclise verdiği yasa teklifini eksik buldum. Burada e, idari yapılanmanın yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Konuyu sadece belediyeye indirgemenin doğru olmadığını düşünüyorum. Bugün Türkiye'de nüfusu köy statüsünde olan belediyeciliği, belediye olamayacak ilçeler var. Afyon'da bile var.
Hı hı.
İsmini verip kimseyi rencide etmek istemem ama Afyon'da bile bugün belediye olamayacak ilçe var. Yani nüfusu o kadar düşük.
Hı hı. O kadar düşük.
Burada şimdi kaymakam var, ilçe müdürlükleri var, devletin yapılanması var, bir şeyler var.
Hı hı.
İdari bir yapılanma söz konusu ve yani Türkiye'de bir boşuna şey var, harcama kalem var.
Hı hı.
Ayrıca bunun içine muhtarlıkları da dahil etmek lazım. Bugün bir Şuhut'ta on beş tane muhtar varsa Bolvadin'de yirmi beş tane muhtar var.
Hı hı.
Sandıklı'da otuz beş tane muhtar var ilçelerin büyüklüğüne göre.
Hı hı.
Bunların ne yaptığını veya Afyon mahallelerinde bile neler yaptıklarını sorgulamak lazım.
Hı hı.
Mercek altına almak lazım. Bugün e, <laughs> şehir durumundaki yerlerde, yani en azından ilçe durumundaki yerlerde muhtarlıkların hiçbir görevi yoktur. Ve muhtarlıklar işte orasından burasından belediyeden rol çalarak bir şey yapmış e, görünüyorlar. Ve bugün muhtarlıklar tamamıyla e, gider kalemidir. Boşuna gider kalemidir. Köyleri saymıyorum. Köylerde tamam. Köylerde e, evet evet köylerde muhtarlıklar olmalı ama e, beldelerden başlayarak beldelerden başlayarak muhtarlıkların yeniden gözden geçirilmesi, hatta hatta belki birleştirilmeli birkaç mahalle birbiriyle.
Belde, ilçe ve şehir merkezi için mi? Hı hı. Hı hı.
Yani çok küçük mahallelerde bile muhtarlıklar var. Ne iş yaptıkları belirsiz. Sadece devletten maaşını alıp beline ruhsatlı silahını takıp ortalıkta geziniyor muhtarlar.
Hı hı.
Yani hiçbir iş yapmıyor. Yani muhtarlıkların da bu yasaya dahil edilmesi lazım. Bu yasanın gözüme çarpan en olumlu özelliklerinden bir tanesi şehir merkezleri kıyısındaki belediyelerin bir an önce şehir merkezlerine dahil edilecek olması. Burada Erkmen var mesela.
Hı hı.
Öyle bir çarpık yerleşme ki Afyon'un bir kısmına Erkmen hükmediyor. Erkmen'in öte tarafındaki Çakırköy Afyon'a bağlı ama ortada Erkmen kendi başına bir belediye.
Evet. Hı hı.
Ve beri tarafında Afyon Belediye Meclisi altı kata kadar izin vermiş Uydukent Selçuklu bölgesinde şeye.
Hı hı.
Erkmen Belediyesi'ne gidiyorsunuz, kat sınırı neredeyse yok. İsteyen istediği yükseklikte bina yapar durumda. Yani bunların bir an önce şehir merkezlerine dahil edilmesi ve imar planlarının şehir belediyeleri tarafından götürülmesi. Çünkü oradaki birliğin ancak sağlanabileceğini görmek gerekiyor. Ve ikinci büyük bir konu, Türkiye bu kadar büyük bir büyükşehir belediyesini kaldırmaz. seksen bir ilin tamamını büyükşehir yapalım. O oldu. Yine yapalım. Bayburt Büyükşehir Belediyesi mi diyeceğiz? Gümüşhane Büyükşehir Belediyesi mi diyeceğiz? Yani Hakkari Büyükşehir Belediyesi mi diyeceğiz? Nerenin büyükşehiri? Yani şimdi büyükşehir olacaksa eğer Afyon olacak. Çünkü otuz bir büyükşehirin hemen ardından nüfusu yedi yüz elli bini geçen tek il Afyon.
Aferin.
Arkasından Sivas geliyor da altı yüz elli bin civarında Sivas'ın nüfusu. Yani şimdi bir konuyu seyreltik hale getirmek onu amacından uzaklaştırır. Şimdi hepsini büyükşehir yaparsanız bunun arkasından başka bir şey vardır. O zaman belediyeleri kaldıralım. İlçelerde kaymakamlar, illerde valilikler belediyeleri yönetsin. Ve e, AK Parti'nin bu e, proaktif çıkışının temelinde bir muhalefet belediyelerine karşılık olduğunu görmek lazım. E şimdi neticede hangi partiden olursa olsun belediyeler bir devlet kurumudur ve onlar devlet kurumunu yöneltiyor ve bu kadar bir kurumu milletin gözünden hırsızlık, yolsuzluk yapılan yerler olarak e, lanse etmek, buralara olan itibarı sarsmak doğru değildir. Belediyelerde illaki eğilip bakılacak noktalar vardır. İşte belediyelere denetleyecek mekanizma getirilsin. Böyle bir gerekçesi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylemesiyle böyle bir şey. Belediyeler zaten denetleniyor Danıştay tarafından. Danıştay'ın raporları yıllardır bakılmıyor yüzüne. Yıllardır sümen altı ediliyor. O zaman çıkartın Danıştay raporlarını. Hangi belediye suç işlediyse onlara hukuk önünde gereken e, yargılama yapılsın. Onu niye engellediniz madem?
Yani bu doğru bir şey değildir. Yani böyle bir refleksif tutumla işte muhalefet aldı, ben buralarda yetki törpüleyeyim, bilmem ne yapayım falan. Bugün zaten İstanbul'da biliyorsunuz belediye nereye kalkışırsa oraya gidip Çevre ve Şehircilik Bakanlığı el koyuyor. Taksim'deki o meşhur Gezi Parkı'na bile belediye düzenleme yapacaktı. Gitti bak- bakanlık el koydu. Yani şimdi belediyesiyle yarışan bir bakanlık olabilir mi? Veya devlet olabilir mi? İkisi de devlet kurumu. Yani o yüzden belediye yasasının daha sağ salim, daha salim kafayla ve daha e, geleceğe çok iyi planlanmış bir şekilde ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Hemen ayrıca bir şey daha ekleyeyim. E, Recep Tayyip Erdoğan'ın grup konuşmasında muhalefetle e, görüşülerek meclise getirileceği ve bir Ekim'de meclisin açıldığından sonra e, e, meclise sunulacağı söylenirken alelacele hiç kimseyle görüşülmeden yasa meclise sunuldu. Yani artık komisyonlarda mı görüşecekler, komisyon, meclis genel kuruluna gelince mi görüşecekler bilmiyorum. Ve ben bu aceleciliğin doğru bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Polat abi?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Efendim Canlı Gündem programında Afyonşehir Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Polat Yılmaz yayın konuğumuz oldu. Her pazartesi olduğu gibi kendisine teşekkür ediyorum. Hepimizin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Yayının sonuna geldik. Hoşçakalın.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakülü boynuna dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan. Kesme ümidini Kadir Mevla'dan. Şehirler vardır tarihe tanıklık eden, dünle bugünü buluşturan. Şehirler vardır milli mücadeleye ev sahipliği yapan. Şehirler vardır doğal güzellikleri ve kültürel değerleriyle gezilmeye değer. Şehirler vardır sımsıcak misafirperverliğiyle sizi kucaklayan. İşte o şehir Afyonkarahisar'dır.
Afyonşehir stüdyolarından herkese merhabalar değerli takipçiler. Ben Havva Satılmış.
Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla dokuz kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. <laughs> Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde yüzde yirmi beş, Türkiye genelinde ise yüzde yirmi oranında kaldı.
Türkiye'de ise yüzde Türkiye Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız Afyonkarahisar.